Kırmızı Kore ginsenginin mucizevi dokunuşuyla, metabolizmanızı dengeleyen ve sizin fit bir görünüş kazanmanıza yardımcı ürünleriyle, melatoninin insan vücudunu dinlendiren rahatlığıyla, ayak altında detoks etkisiyle vücudunuzda bulunan toksinlerin emilimine yardımcı olmasıyla, omega'nın sinir kas koordinasyonunuzu desteklemesi ve kalp dostu olmasıyla, vücudun ihtiyacı olan vitaminlerle sizi desteklemesiyle, gün boyu zinde ve enerjik kalmanız için destekleyici bileşenleriyle, ekstra vitaminlerle bağışıklığınızın güçlenmesine katkı sağlamasıyla, hayat enerjinize beta bir dokunuş sunmasıyla, transtermal teknolojisinin kılcal damarlarla insan vücuduna sağladığı faydasıyla, vücudunuzu bir bütün olarak ele alıp doğal ve vücudunuza dost içerikleriyle, Life Patch, yaşam kalitenizi yükseltecek ürünleri doğal ve özel formülleriyle sunmaktadır. Life Patch ürünleriyle hayatınıza değer katmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.